Arkadaşlar selamünaleyküm. Türkiye'de kenevir üretiminin başlayacağı duyuruldu. Muhtemelen bunu duyunca hepimiz afalladık. Çünkü kenevir deyince insanın aklına esrar, uyuşturucu, marihuana gibi kavramlar geliyor. Konuyu merak edip biraz araştırınca konunun altından devasa ticaret savaşları, kara propagandalar ve Türkiye'nin kaybettiği yıllar çıktı. Peki mucize bir bitki olan kenevir nasıl oldu da zihinlerimize sadece uyuşturucu yönüyle kazındı? bin dokuz yüzlerden önce Amerika'da zorla ektiriliyordu çiftçilere kenevir. Yani nasıl oldu da bin dokuz yüzlerden önce Amerika'da çiftçiler kenevir ekmedikleri için hapse girerken bin dokuz yüzlerden sonra kenevir ektikleri için hapse girer oldular? Gelin bugün hepimizi etkileyen tarihin en büyük kara propagandalarından birini konuşalım. Kenevir birçok sektörde kullanılan ya da kullanılabilen bir bitki. Ayrıca üretimi çok ucuz. Başta tekstil olmak üzere üç bin civarı ürünün üretiminde kullanılıyor. Bunlardan bir tanesi de esrar. Yani iki bin dokuz yüz doksan dokuz faydası varsa bir tane de zararı var. Ama garip bir şekilde bütün dünya bu bir tane zararı için bütün faydalarını yok saydı. Halbuki devlet kontrolünde yetiştirilerek esrar olarak kullanılması engellenebilirdi ama bunun yerine tamamen yok sayıldı. Bu bitkinin neden lanetli bitki olarak anıldığını konuşmadan önce biraz bu bitkiyi tanıyalım. Kenevir mucize bir bitkidir. Bilinen iki yüz elliden fazla hastalığın tedavisinde kullanılır. Tekstil sektöründeki yeri de çok ayrı. Emici özelliğinden dolayı özellikle yazlık kıyafetlerde oldukça tercih ediliyor. Pamuklu kumaşlar nemin yüzde sekizini emerken keten kumaşlarda bu oran yüzde on ikiye çıkıyor. Keten kumaşın ana maddesi kenevir. Hatta ilk kot pantolon da kenevirden üretilmişti. Hatta kanvas kelimesi kenevir ürünlerine verilen isimdir. Bulunduğu ortamda radyasyonu temizler ve oksijen verir. Oksijen konusunda ağaçlardan daha başarılıdır. Bir dönümlük kenevir yirmi beş dönümlük ağaçtan daha fazla oksijen verir. Bataklık kurutmada da çok önemli bir yere sahip olan kenevir, kağıt sektöründe de oldukça önemli bir yere sahip. Bir dönümlük kenevirden dört dönümlük ağaca eş kağıt üretilebiliyor ve kenevirden üretilen kağıt oldukça kalitelidir. Ağaçtan üretilen kağıt üç kez geri dönüştürülebilirken kenevirden üretilen kağıt sekiz defaya kadar geri dönüştürülebilir. Ağaçtan üretilen kağıt ortalama yüz sene kadar dayanırken kenevirden üretilen kağıdın ortalama ömrü on bin yıl. Yani ormanları korumanın yolu da kenevirden geçiyor. Ayrıca bir ormanın oluşması ortalama otuz yıl alırken kenevir ortalama dört ayda yetişiyor. Uygun koşullar sağlandığında yılda üç kez ürün alınabilir. Kenevir hayvan yemi olarak da kullanılıyor. Kenevirle beslenen hayvanlar hormon takviyesine ihtiyaç duymaz. Plastik ürünlerinin tamamı kenevirden üretilebilir. Ve bu plastiğin doğaya zararı yoktur. Kenevir bazlı asfaltla yapılan yolların ömrü yüzlerce yıl devam ediyor. Çünkü çok güçlü bir yapısı var. Hatta bu yapısından dolayı arabalarda bile kullanıldı. Çünkü çelikten on kat daha güçlü ve daha hafif. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Henry Ford Kenevir bazlı kaportaya sahip ilk arabayı üretti. Son yıllarda ise Opel gibi büyük otomobil üreticileri bazı modellerinde bu yöntemi kullanıyor. Tüm bunların yanında kenevir nazlı bir bitki değil. Her toprakta, her iklimde, dünyanın her yerinde yetiştirilebiliyor ve çok az suya ihtiyaç duyuyor. Kendisini böceklerden koruyabilen bir bitki olduğu için tarım ilacı kullanımına bile gerek olmuyor ve bin dokuz yüz yirmilerden önce kıymeti biliniyordu. O yıllara kadar kumaşların yüzde sekseni, denizcilerin kullandığı sicimlerin yüzde doksanı, kağıdın da yüzde yetmiş beşi kenevir üretiminden sağlanıyordu. Örneğin Amerika'da belli bölgelerde üretim zorunluydu. Üretmeyen çiftçiye hapis cezası vardı. Hatta dönemin on dolarlık banknotlarının üzerinde kenevir üreten çiftçilerin resmi vardı. Peki dünya için bu derece önemli bir bitki olan kenevir nasıl oldu da bütün dünyada bir anda lanetli bitki ilan edildi ve neredeyse seksen yıldır dünyanın tamamında yasaklandı? İlk olarak bin dokuz yüz otuzlarda Amerikan Senatosu'nda oy çokluğuyla kısıtlandı. Ama bu yasağın arkasında parlamentonun araştırmaları ya da siyasetçilerin görüşleri değil, çok büyük bir kara propaganda oyunu var. bin dokuz yüzlü yıllarda William Randolph Hearst Amerika'nın en büyük medya patronuydu. Haliyle kağıt üretim işi de ondaydı. Kendi ormanları vardı ama kenevirden üretilen kağıt en büyük rakibiydi. Yasağın arkasındaki diğer bir isim olan dönemin en zengin iş adamı Rockefeller'ın ise petrol şirketi vardı. Kenevir biyoyakıt olarak kullanıldığı için onun da en büyük rakibiydi. DuPont şirketinin yönetim kurulu başkanı Andrew Mellon ise plastik üretmek için patent sahibiydi. Ama üretimini petrol bazlı yapıyordu. Kenevirden daha kaliteli plastik, daha ucuza ve doğa dostu şekilde üretilebildiği için Mellon da kenevirden kurtulmak istiyordu. Bu üç adamın yanında ilaç sektörünün patronları da kenevir bazlı doğal ilaçlardan nefret ediyordu. Karları azaldığı için keneviri yok etmek istediler. Örneğin Mellon'ın pazar payını kenevir yüzde seksen oranında baltalıyordu. Bu dönemde Amerika'nın başında Hoover vardı. Hoover Mellon'ı kendi yönetiminde Hazine Bakanı yaptı. Mellon'ın yeğenini de Federal Narkotik Biriminin başına atadı. Hearst, Rockefeller, Mellon ve bazı ilaç firmalarının sahipleri bir araya gelerek kenevirle mücadele kararı aldı ve tarihin gördüğü en kusursuz kara propaganda süreci başladı. Önce Hearst'ün gazeteleri aracılığıyla yaygara kopardılar. Kenevir kelimesini Meksika'da argoda kullanılan marihuana ile değiştirip bitkiyi zihinlere bu isimle kazıdılar. Tehlikeli bir uyuşturucu profili çizdiler ve başarıya ulaştılar. İnsanlar kenevirden uzaklaşmıştı. bin dokuz yüz otuz yedide ise marihuana vergi kanunu çıktı. Kenevir ticaretinin vergi pulu ile yapılması şartı getirildi ama hiç pul bastırılmadı. Kenevir tüccarları ticaret yapamadılar ve battılar. Böylece Amerika'da kenevir tamamen yasaklanmış ve yok edilmiş oldu. Sonra gözlerini dünyaya diktiler. Gazeteler, dergiler, filmler derken dünyada büyük bir yaygara koparıldı ve ülkeler bir bir kenevir üretimini yasaklamaya başladı. Yani öyle bir kara propaganda yaptılar ki insanlar kenevirin binlerce faydasını bir anda unutup onun zararına odaklandılar ve onu günah bitkisi olarak anmaya başladılar. Bu sayede kenevir varken biz petrol ve kimyasala dayalı bir medeniyet kurduk. Petrole ve kimyasala dayalı medeniyet bizi ve doğamızı yavaş yavaş yok ederken Amerika'nın karanlık ailelerini bir anda zengin etmeye başladı. Bu yüzden milyarlarca ağaç katledildi bugüne kadar. Petrol tabanlı plastik ile doğanın zehirlenmesi de cabası. Şimdi ise Türkiye uyandı ve kenevir üretimine başlayacağını duyurdu. bin dokuz yüz yetmişlerde Afyon'un Bolvadin ilçesinde alkaloid fabrikası kurmak istedik. Bu fabrikada haşhaştan baz morfin üretip kendi ilaç sanayimizde kullanmak istedik. O dönemde Amerika buna şiddetle karşı çıktı ama Türkiye direndi ve fabrika kuruldu. O sayede bugün dünyanın en büyük morfin üreticisi biziz. Şimdi de kenevir üretiyoruz dedik. Bu binlerce kat daha büyük bir pazar. O yüzden muhtemelen daha büyük bir tepkiyle karşılanacaktır ama o gün haşhaş savaşını kazandığımız gibi bugün de kenevir savaşını kazanacağız inşallah. Ve bu sayede milyarlarca dolarlık bir sektöre damga vuracağız. Esrar üretimi ne olacak derseniz, kenevirin sadece dişisinden esrar üretilir ve bu üretimi engellemek devletler için çok basit. Yani Türkiye özellikle coğrafyamızda domino etkisi oluşturacak bir kenevir savaşı başlattı. Bu savaş Amerika'nın gereksiz yasaklarından birini daha tarihin tozlu sayfalarına gömecek. Ne dersiniz? Adım adım katlederek küstürdüğümüz doğa bizimle yeniden barışır mı? Cevabınızı yorumlara bekliyorum. Allah'a emanet.